Evet arkadaşlar, bugün size kitabımı tanıtıyorum. Bu ön kapak
Biz bunun short videosunu zaten çekmiştik. Kitabın içeriğini size e, videolarda evet göstereceğiz demiştik.
e, aktaracağız.
Şimdi içeriğini gösteriyoruz.
E, şimdi içeriği.
Baran bak, bakın bu e, ön kapağı şöyle. Biz bu kitabı aldığımızda içinde kartlar vardı ve stickerlar hediyeliydi bunlar. Biz bunu nereden almıştık Baran?
E, Şanlıurfa Fuar Merkezi'nde almıştık.
Fuar. Evet, biz bunu fuarda almıştık. Bakın bu da diğer kitaplar. Biz e, bu kitaplar yoktu.
Ben burada
Bu kitapları da almak istiyorduk. Bunlar kalmamıştı. Onları bir seneye fuarda getireceğiz dediler. Yani birkaç ay sonra oluyor galiba. Gidip hepsini alacağız. Hepsiyle ilgili video çekeceğiz. Bakın bu kim? Bu Messi. Bu kim?
bu Messi, bu Mbappe, Neymar, Muhammed Salah, Lewandowski, Haaland, Sadio Mane, Karim Benzema, Mauro Icardi.
Diğeri. Evet, Icardi'yi çok seviyor herkes. Icardi'nin kitabı da vardı. Onları da alacağız. Şimdi size kitabın içeriğini göster.
Şimdi mi? Hmm.
Evet. Yere indir göster bana. Şöyle kitabı döndür.
Arkadaşlar ben e, stickerlar vardı diye ben odama yapıştırdım. Gördüğünüz üzere burada yok.
Evet. Ama sticker vardı. Şimdi içeriğini göster içeriği.
Sticker vardı, evet.
Resimler mi? Ronaldo ne anlatıyor bu kitabı hiç okudun mu Baran?
Evet.
Ronaldo'nun
Şimdi şöyle, Ronaldo ailesiyle yaşıyormuş. Çok fakirlermiş.
Hı.
Babası hep böyle alkol falan kullanıyormuş.
Hı.
Sonra bir gün Ronaldo yani dışarı çıkmış, oyun oynamış arkadaşlarıyla, futbolu falan oynamış. Sonra e, sonra işte annesi demiş ki bu çok, annesi ve babası demiş ki bu çok iyi oynuyor, biz bunu altyapıya gönderelim. Sonra Sporting Lisbon'un altyapısına gitmiş. Portekiz'den bir e, takım o da. Sonra da Ronaldo gitmiş, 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 gitmiş. Artık orada büyümüş. Sonra Ronaldo büyüdükten sonra da orada oranın takımında oynamaya başlamış artık. Böyle liglere falan girmiş. Sonra orada liglerden para kazanmış. Para kazana kazana kazana. Sonra e, bir gün Ronaldo orada bayılmış. Bayıldıktan sonra e, e, hastaneye götürmüşler. Sonra serum falan yapmışlar. Sonra götürdükten sonra e, Ronaldo için bir sadaka gibi bir şey hazırlamışlar. Sonra sadaka gibi bir şey hazırladıktan sonra içine böyle para atacaklar, para atacaklar diye sonra Ronaldo'yu iyileştirmişler. Sonra babası alkol kullana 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 artık e, vefat edecekken Ronaldo ligde oynamış oynamış oynamış, para kazanmış. Sonra Ronaldo bir gün Portekiz ve Fransa maçında e, oynarken babasının öldüğünü duymuş. Sonra e, maça girmiş. E, Marşı okurken, yani onların İstiklal Marşı'nı falan okurken sonra Ronaldo orada ağlıyormuş, ağlamış, ağlamış, ağlamış. Sonra ilk yarıdan sonra taksiye binmiş, babasının mezarına gitmiş, ağlamış. Sonra o maç bitmiş, gitmemiş o maça tabii ki. Sonra da e, büyümüş artık, büyümüş, büyümüş, büyümüş. Sonra çok parası olmuş, artık evlenmiş. Sonra da çocukları olmuş. Çocukları olduktan sonra da mutlu mesut yaşamışlar. Bu kadar. Sonra da sosyal medyada böyle e, yani ne bileyim YouTube, Twitter, Instagram, Facebook gibi şey, evet platforma konuşamadım.
Platformlarda. Tamam.
E, teyzem söyledi. İşte onlar da böyle takipçiye ulaşmış.
Hmm.
E, çok takipçiye ulaşmış. Sonra da zengin olmuşlar, mutlu mesut yaşamışlar.
Şu an hangi takımdaydı?
Şu an e, El Nasır'da.
Ondan önce hangi takımdaydı?
Bundan önce Manchester United'daydı. Ondan önce Real Madrid.
Ha.
Bir dakika. İlk takımı Sporting Lisbon'du. Sonra Manchester United'a yazıldı. Sonra ise Real Madrid. Ee, sonra Juventus.
Hı hı.
Sonra yine Manchester United. Sonrasında da El Nasır. Artık bu kadar.
Evet.
Evet, kitabımız bitti.
Kitabın içini şöyle bir açabilir miyim ben?
Ben
Çok merak ettim de. Ama bize dönder bana, biz görmüyoruz. Ters oluyor şimdi şöyle. İlk sayfasını aç bakın. Burada e, Madeira günleri.
Madeira günleri.
Yani yeni çocukluk zamanları değil mi?
Evet. Çocukluk zamanları.
Evet, şöyle bakın.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında Ronaldo Dünya Kupası kazanamadı diye çok ağlamıştı.
Bakın bakın bakın.
Onun zaten YouTube'da filmi çıktı, izleyebilirsiniz.
Elini bir çek. Elini çek şöyle misin? Filmi mi çıktı onun?
Evet.
Ciddi misin?
Ee, filmi çıkmadı da yani böyle gösteriyor.
Ha, program.
Onun hayatını falan gösteriyor işte.
Sen burada mı kalmışsın en son?
Evet.
Şimdi burada bize bir söz bırakmış galiba Ronaldo.
Ama orada kalmıştım.
O sözü okuyalım, ne diyor? Hedefine ulaşmak için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadarlıktı. Ee, Baran size bir şey söylemek istiyor.
Evet. Buraları da gösterelim.
Baran, söyler misin? Baran.
Ee, eh. Ee, şey arkadaşlar kitabımız bitti. Bu da son artık. Ee, evet. Bu serilerin devamı gelmesi için abone olun, like atın, yorum yapın, bildirimleri açın. Görüşürüz. Bay bay.